Sevimli Fil Kent.
Merhaba, ben Kent ve denizin altını çok seviyorum. Oo, denizdeki hayvanlara bakın. Onları saymak eğlenceli olabilir. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane bebek köpek balığı varmış. Oo, şunlara bakın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane palyaço balığı. Oo, peki burada kaç tane deniz anası var? Hadi sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hey hey! Denizin altındaki canlıları saymak çok eğlenceliymiş, değil mi? Şimdi de sayılarla ilgili bir şarkı söyleyelim. Yaşasın!
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.